Herkese merhabalar, Mekanpod'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde isimden de belli olacağı üzere iki bölüm önce çekmiş olduğumuz Araba ile Türkiye Turu'nun ikinci partını çekiyoruz. İkinci bölümünü çekiyoruz. Peki neden? Çünkü önceki yayında yetiştiremediğim sorularım oldu. Çok konuşacağımız şeyler vardı. Ayrıca sizden aldığımız sorular da oldu. Onları da ekledik ve bu sefer bugünkü yayınımda hem Yunus Emre hem de kıymetli eşi Tuba ile birlikte Araba ile Türkiye Turu'nun ikinci bölümünü gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Sümeyye.
<laughs>
Yunus Emre'yi zaten tanıyoruz. Tuğba'yı da tanımak istiyorum. Biraz kendinden bahsedebilir misin Tuba?
Ben Tuba, Tuba Şahinoğlu. yirmi dört yaşındayım. Sosyoloji ve medya iletişim mezunuyum. Çok kısa bir süre oldu. Yani iki sene benim için kısa bir süre. İki sene önce İstanbul'a taşındım. Normalde doğma büyüme. E, tüm ailem de İzmir'de. E, üniversiteyi de Aydın'da okudum. Çok fazla şehir gezdim. Üniversite okurken de öyle sosyoloji kongrelerine falan katıldığım için çok şehir gezdim. Ama Türkiye turu çok istediğim bir şeydi. Onu da e, evlenince yapmak nasip oldu. Onun dışında şu an iki üç sene kadar rehber öğretmenlik yaptım. Sonra istifa ettim. Şu anda da eşimle birlikte bir dijital medya ajansımız var. Kendim için co-founder diyebilir miyim bilmiyorum. <laughs> Öyle, öyle diyebiliriz.
Profiline yazmadıysan diyemezsin.
Böyle bir hayat sürdürüyorum şu anda.
Yaklaşık böyle bir beş altı sorum var. Yani burada hem kendi sorularım da var. Aynı zamanda malum Instagram'dan bir soru cevap yapmıştık. Oradan gelenler de var. Birkaç mükerrer soru olduğu için hepsine yer vermedim. Genel hatlarıyla önemli gördüklerime yer vermeye çalıştım. Hızlıca başlayalım istiyorum. Zaten önceki bölümde hazırlık sürecini ayrıntılı olarak Yunus Emre anlatmıştı. Ve genel hatlarıyla Türkiye'de bakmış olduk. Yani şehir şehir gittiğimizde sırasıyla ayrıntılı bilgiler paylaştı. Bu sefer biraz daha hem işin teknik yönü hem de daha çok şehirlerin özeline girelim istiyorum. İlk sorum şu olacak. Şimdi Türkiye turuna herkes farklı şekillerde çıkıyor. Kimisi işte arabayla, kimisi karavanla. Şey sormak istiyorum size. Şimdi siz arabayla çıktınız. Arabayla gezmenin dezavantajları var mıydı? Yani neyi tavsiye edersiniz dinleyenlere? Kiralık araç mı yoksa kendi aracınıza çıkmak mı? Karavanla çıkmak mı? Hani konaklamayı da burada maliyet açısından aza indirmek için. Dezavantajları var mıydı yahut da avantajları, bunu sormak istiyorum.
Ben burada şunu yanıtlayabilirim ilk başta. Şimdi bu tamamen bütçeyle ve yapmak istediğin turun sende bırakacağı izle alakalı bir seçenek arasında kalma durumu. Biz kendi aracımızla çıktık çünkü eşyalarımız hep yanımızda olsun istiyorduk. Ve bu eşyaları taşırken problem yaşamak istemiyorduk. Bir şehre gittiğimizde otel bulamadığımızda ya da memnun kalmadığımız bir an olduğunda en azından arabada geceyi geçir, kendi arabamızda geceyi geçirebileceğimiz bir ortam yaratmak istemiştik. O yüzden kendi aracımızı tercih ettik. Mesela neden kiralık araç tercih etmedim? Çünkü çok kilometre yaptık. Bu kilometreleri kir- kiralık bir arabayla yapsaydık kendi aracımız eskimemiş olacaktı ama kiralık arabanın bakımları yerinde mi? Frenleri uygun mu? Çünkü çok dik yerlere gidiyorsunuz, çok abuk subuk yollara giriyorsunuz. Bir tanımadığınız bir arabayla yola çıkmak her zaman risk. Neresinde arıza verecek bir önceki kişi arabayı kestirip iki farklı arabaya mı yapıştırdı birbirine bilmiyorsun.
O yüzden kiralık arabadan ben uzak durdum. Zaten şahsi aracımız olduğu için de hiç o konuya yaklaşmadık. Ama karavan konusunda ben birazcık meyilli ve niyetliydim. Burada ülkemizin bulunmuş olduğu konjonktörde karavanla eşimle beraber baş başa yapacağım bir yolculuğu güvenli bulmadım açıkçası. Çünkü gece yolun içerisinde geçirdiğimiz belli. Ve tenha bir yere çekmek zorundayız ya da doğada tenha bir yerde uyuyacağız, belki geceyi geçireceğiz içerisinde. Bu nedenle onu Tuğba birazcık güvenli bulmadığı için karavana hiç yönelmedim. Çünkü biz zaten başka yerlerde de konaklamak istiyorduk. Otelleri deneyimlemek istiyorduk, pansiyonları. O yüzden de zaten karavandan uzaktık ama ben karavan tatiline yakınım, Tuğba uzak. O daha çok endişe ediyor ve korkuyor. Yani çünkü içinde yattığımız biliniyor. Gece huzursuz uyuyacak. Ondan olabildiğince uzaktı ama ben karavanı da tercih edebilirdim. Sen ne dersin?
Ee, bir de karavanla ilgili şöyle bir sıkıntı var benim zihnimde olan yine. Uzun yol yapılacağı için çok böyle nasıl desem konforlu gelmiyor açıkçası bana. Yani ben, bizim arabamız bana çok konforlu. Uzun yol için en azından çok konforlu ama onda ne kadar hız yapabilirsin, işte fren mesafesi vesaire onlar daha sıkıntılı geldiği için kendi arabamız yolculuk anlamında, uzun yol anlamında bana daha güvenli geliyor. Yunus'un dediği gibi bakım konusu da sıkıntı. E, karavanı da kiralamamız gerekecekti bir karavanımız olmadığı için. O yüzden çok da güvenemedim ve şöyle temizlik açısından da benim için büyük bir problem. Yani onun için daha önce defalarca birinin kaldığını bildiğim için kendim çarşaf bile <laughs> götürsem yanımda ikna olmayabilirdim. O yüzden bence kendi aracıyla kişinin çıkması çok daha iyi, çok daha avantajlı.
Bir de şu güzel, mesela karavanda yola marşa basmadan önce her şeyin sabit olduğundan emin olman lazım. Unuttuğun bir şey olduğun anda bu teknoloji, fotoğraf makine mesela tezgahta unutmuşum ve yola çıkmışım. Bu çok büyük bir kayıp benim için. Ve bunu düşünüyor olmak, valizimi aldım ya da çantamı aldım, otelden uzaklaştım deyip her şeye hazır şekilde güne başlamak yerine ya onu kapattık mı, bunu bağladık mı gibi dertlerle biz uğraşmak istememiş de olabiliriz aslında.
Evet.
Ya herkesin hayalidir karavan ama böyle deyince hepsine evet pat pat gerçekler böyle vurmuş oldu.
<laughs>
Karavan parka çeksen bile oraya da bir ücret ödemen gerekiyor.
Evet.
Yani böyle nasıl diyeyim, hoş olmuyor bence. Bir, bir şeyler o karavanın havasını uzaklaştırıyor Türkiye'de. Bana öyle geliyor. Yine bir yere bağlısın, yine elektrik, yine su. E buna ben zaten sürekli yanımda taşıdığım bir yerde yapmakla bir otele girip yapmak arasında büyük konuşuyorum şu an, <laughs> farkındayım. Yarın öbür gün kendi karavanımı yaptığım bir videoyla da açığa çıkabilirim ama <laughs> bence otel ve şahsi araç en doğru kombindi.
<laughs> Bir de bu kadar uzun bir yolculukta kesinlikle yani tek seferlik olsa bir yere gidip işte kamp alanına bırakıp orada takılmak çok ayrı bir şey. Peki biraz daha şehirlere bakacak olursak, çünkü ben Mekanpod'un artık ikinci sezonunda şehir şehir incelemek ve bu şehirlerden hatta konuk alarak oraların öne çıkan mekanlarına da bakmak istiyorum İstanbul haricinde. Çünkü fazla İstanbul özeline girdik. Ama genel bir soru olması için şehirlerde gezerken nelere dikkat ediyorsunuz? Genel hatlarıyla nasıl başlıyorsunuz? Nereden başlayıp nasıl geziyorsunuz?
Burada biz Tuğba'yla anında iş bölümü yapıyoruz. Yemek yenecek bütün mekanları Tuğba belirliyor. Şehre gitmeden önce Tuğba oranın en dekorasyonu güzel, en iyi yemeklerinin olduğu yerleri tek tek belirliyor ve biz Tuğba'nın yemek haritasını, lezzet haritasını tamamlıyoruz. Diğer kısımda da kültür haritasında ise ben görev alıyorum. Gittiğim şehrin ilk başta isminin nereden geldiğinden başlayarak hangi uygarlıklara ev sahipliği yaptığı ve bu uygarlıkların hangi eserleri bıraktığına çok dikkat ediyorum. Bunları konaklayacağımız yere ya da arabamızın güzergahına göre de bir haritalama yaparak oralara tek tek uğrayıp en azından bir fotoğraf karesi, İşte atıyorum avlusunda bir on dakikalık bir soluklanma ya da içerisinde burası değer bir yer deyip üç saat dört saat vakit geçirdiğimiz gezilere dönüştürüyoruz. Benim için mesela Twitter'da çok geziyor. Her şey diyor kişi, işte yirmi yaşındayım, yedi ülke gezdim, üç dil biliyorum, sen ne yaptın yirmi yaşında falan diyorlar. Bu konu mesela yedi ülke gezdim demek için mesela ben Türkiye'yi bile gezdim diyemiyorum. Çünkü gezdim demek üzerinden geçmiş olmak, o şehrin içinde fiziksel olarak bulunmuş olmak demek değil. O şehri bilmek gerekiyor. Bildim diyebilmek için kültürünü, tarihini öğreniyorum. Tuğba da yemeklerini, mekanlarını, konaklayacağımız yerleri de genellikle Tuğba belirledi. Böyle bir iş bölümü yapıyoruz. Öncesinde de böyle bir ön araştırma yapıyoruz. Benim tatil anlayışımda deniz, kum, güneş okey ama saatlerce denizde vakit geçireyim, kumsalda ıstakoz gibi yanayım gibi bir durum söz konusu değil. Ben denize atlarım çıkarım. Bir saatte oradaki denizden alacağım haz biter. Başlarım kültür turuna. Tuğba ile de o konuda çok anlaşıyoruz. O şehri hazmedebilmek için geçmişte olan bağlarına değmeye çalışıyoruz yani.
Evet. Yani ben biraz da çok böyle turistik yerlerini gezmeyi değil de yerlilerin, yani genelde yaşanılan yerlerini de gezmeyi seviyorum. Çünkü turistik yerlerde İstanbul gibi düşün, Ayasofya'yı geziyorsun. Zaten az çok tahmin edilebilir ortam ama yani Çamlıca'ya mı diyeyim artık, Üsküdar'a, yani daha böyle e, yerel halkın yaşadığı yerlere geldiğimiz zaman başka bir boyut oluyor.
Kuleli.
Ben onu seviyorum şehirlerde ve yemek evet benim için çok önemli. Turda da kötü yemek yediğimizde gerçekten <laughs> inanılmaz derecede de moralim bozuluyordu. E, buna çok dikkat ettim. Yorumlara baktım ya da şey de vardı mesela. E, dediğim gibi yani yerel halkla tanıştığımda, yerel halk diyorum orada yaşayan kişiler için <laughs> anlaşılsın diye ama <laughs> oradakilerden de hani tavsiye almıştık. Yani örnek veriyorum işte Artvin'e mi gidiyoruz? Artvin'de yaşayan ya da orada işte tanıştığım ya da orada bir şekilde muhabbet kurduğum kişilerden de tavsiye alıyordum. Onlarınkini de değerlendirmeye koydum. Yani yemek anlamında da hiç şaşmadım neredeyse. Yani birkaç yer oldu kötü ama o da şöyle, yemeği kötü değildi ama mesela servisi kötüydü. Benim için şehirlerde de en önemli nokta o. Sosyolojik analiz yapabilmek için ve şehri tanıyabilmem için benim için yaşanılan bölgeleri önemliydi. Turistik yerlerinden ziyade. Bir de dediğim gibi yemekler çok mühimdi. Ben de böyle dikkat ediyorum.
Biraz da şehir gezmek bence deneyim isteyen bir şey. Yani insan gezdikçe daha çok öğreniyor nasıl gezilmesi gerektiğini. İlk başta çok turistik yerlere gidiyorsun, işte Zomato'da, başka uygulamalarda gördüğün işte buranın şusu ünlü diye.
Ama aslında dediğin gibi yerel insanların, yerel halkın gittiği yerler çok daha iyi çıkıyor. Ama bu biraz da evet dediğim gibi deneyim işi bence.
Bir de şehirleri gezerken şuna dikkat etmek gerekiyor. Oranın yaşayan insanlarıyla karşılaştığımızda fikir alışverişinde bulunurken o kişinin kültürel seviyesi ve senin ilgi alanlarına olan duyarlılığını hep şüpheyle gözlemlemek gerekiyor. Yani kişiye diyorsun ki işte biz şunu görmeye gideceğiz, orası güzel mi? Ya gitmeyin, orada hiçbir şey yok diyor. Bir gidiyorsun, külliyat var orada. <laughs> O yüzden fikir alışverişinde de bulunurken bunu mihenk taşı olacak insanlardan almak gerekiyor. O, o şehirlerde benim vereceğim en güzel tavsiye şu olur. Kültür ofisleri oluyor. Kültür ofislerinin konumlarını bulsunlar. Eğer açıksa içeri girdiklerinde orada güler yüzlü insanlar karşılayacak onları hep. Şehrin kültür haritaları, kültür kitapçıkları oluyor. Onu alsın ve hemen yakınındaki bir çay bahçesine otursun. Yarım saat bir baksın. Emin ol, o kişi, şu an beni dinleyen o kişi, emin ol, verimin yüzde doksan dokuz fark edecek. Kesinlikle fark edecek. Ve oradaki insanlar, kültür ofisinde bulunan insanlar seni çok daha güzel yerlere yönlendirecek. Çünkü senin klasik bir turist olmadığını yaklaşımından anlayacak, senin neyden keyif alacağını da tahmin edecek. Bu da önemli bir öneri.
Katılıyorum. Kültür ofisinin yanı sıra şeyler de var. Kalkınma ajansları, her bölgenin kendi kalkınma ajansları. Onlar da gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Çünkü belli bir entelektüel seviyede bir turist geldiğini anlayıp ona ilişkin bir içerik veriyor, tavsiyede bulunuyor. İşte harita dediğin gibi veriliyor. Oradan yola çıkmak bence de mantıklı. Bağlantılı olarak aslında biraz da malum turistik bölgelerde şöyle sorunlar var. Sadece İstanbul'da değil, aynı zamanda tüm Türkiye'de de. Euro getirdiği için, döviz getirdiği için turist ülkeye daha kıymetli ve ona hep bir şeyler satma, hatta değerinin üstünde şeyler satmaya çalışmak gibi şeyler çok yaygın. Sadece satış işlerinde değil, yemeklerde de öyle. Yani onlara öncelik verilmesi vesaire. Bu bağlamda şunu sormak istiyorum. Yerli bir turist olmanın zorluğu var mıydı? Yani Türkiye'lisiniz, İstanbul'dan veyahut da Türkiye'nin herhangi bir yerinden yola çıktınız ve Türk olduğunuz belli oluyor. Daha kendinizi farklı hissettiğiniz zamanlar oldu mu? Yani hem dezavantaj hem avantaj açısından değerlendirebilirsiniz bunu.
Oldu. Yani şöyle, biz bu konuda en büyük problemi Gaziantep'te yaşadık maalesef ki. Yani Gaziantep'te yerli turist ya da yabancı turist anlayışı yok. Bence turistle ilgili çok bir anlayışı yok. Yemekleri güzel, kötü demeyeceğim. Tabii ki de yemekleri güzel ama e, turiste saygı yoktu bence. Yani biz gittiğimiz yerlerde servislerden hiç memnun kalmadık Gaziantep'te. Tabii böyle direkt şehir olarak eleştirmek de bilmiyorum. Doğru mu?
Bizim deneyimimiz için geçerli.
Deneyim olarak tabii. Elazığ'da şöyle bir sorunumuz vardı. Elazığ'da da rahat rahat yürüyemedik. Çünkü sanıyorum orada çok fazla turist olmuyor ya da çok fazla turist gitmediği için turist anlayışı yoktu bizim gözlemlediğimiz ya da benim deneyimlediğim. Aslında az önce Gaziantep'te yaşadık dedim en büyük problem ama en büyük problem kesinlikle Trabzon'da Atatürk Köşkü'nde yaşadık. Orada inanılmaz derecede yabancı turist vardı ve inanılmaz <laughs> derecede kötü kokuyordu. Ben hayatımda hiç o kadar kokan bir yer hatırlamıyorum. Gezemedim, gezemediğim gibi içeride durdukça midem bulandı, bahçesine çıktım. Fotoğraf çekilme adı kendilerini sağa sola savuran insanlar vardı.
Yani ben hiç mesela Atatürk Köşkü'nde keyif alamadım. Aksine çok sinirlenerek çıkmıştım ve yabancı turistler yüzünden tamamen. Hani Antep'e göre değerlendirince Antep'te yerli turist de var. Evet, yabancı turistle çok karşılaşmadık. Ama orada turist anlayışı yok sanıyorum. Ama Atatürk Köşkü'ndeki faciaydı yani benim için. Atatürk Köşkü'nde öyle hatırlamak istemesem de gerçekten inanılmaz <laughs> derecede ağır bir koku vardı içeride.
Ben bu problemin temelinde şunu gördüm. Her geçen yıl, hatta iki binlerin başından beri bence, hep turistik bölgelerde de olduğum için her yıl neredeyse, niteliksiz turistin Türkiye'ye gelmesi ve buradaki kültürü tanımak, buradaki kültürü kabullenmek yerine kendi kültürünü de buraya dayatmaya çalışması çok büyük problemdi.
Hı.
Ayder'de konaklarken yaşadığımız yabancı turist problemleri, İnsanlar onlara o kadar para gözüyle bakıyor ki sırf para geleceği için yaptıkları her terbiyesizlik ve seviyesizliğe de hoşgörüyle yaklaşıyorlar. Onlar da bunu marifet sanıyor ve Türkiye'nin her alanına yaymaya başlıyor. Bizi yürüyen T L'ler, Eurolar, dolarlar, dinarlar olarak görüyorlar. Ve biz T L olarak kıymetsiz. Bunu her noktada ben hissettim. Hissetmediğim yer yok diyemiyorum ben şu an. Gerçekten her noktada bu vardı. Kimisinde önemsiz bu. Türk işte yiyecek kalkacak, bahşiş bile bırakmayacak yaklaşımı vardı. Bıraktığında adam şok oluyordu. Şok oluyordu yani direkt. E, kimi yerde biz işgalciydik. Çünkü biz o masada oturduğumuz anda başka bir turist oraya gelip oturamayacaktı. Bunu hissediyorsun. Ben yani onda dokuzunda bunu hissettim. Onda birinde hissetmediysem de daha önceden gittiğim yere gittiğim için hissetmemişimdir. O yüzden ben turist olmanın Türkiye'de zor olduğunu, eğer turist olarak turistik yerlere gidiyorsan çok zor ama oranın yerli halkıyla buluştuğun anda da tadından yenmeyen bir deneyime dönüştüğünü çok net söyleyebilirim.
Aklıma bir yer daha geldi. Alanya. Herkes, yani bütün yabancı turistler yolda yürüyor. Yani kırmızı ışıkta durunca karşıdan karşıya geçmiyor. Zaten herkes yolda yürüyor sürekli. Ve korna çalındığında falan ee diye gülerek böyle dönüp el falan sallıyorlardı. Gidemiyorsun yani. Sürekli önümüze atladılar. Çok rahatsız edici bir ortamda. Alanya'ya mesela hiç gitmemiştim. İlk o zaman geçmiş oldum ve kesinlikle gitmeyi düşünmediğim bir yer orası da zihnimde.
Şuna kesinlikle katılıyorum. Mesela biz işte yurt dışına gittiğimizde çok dikkat ediyoruz ki işte, işte bunlar da Müslüman yahut da işte Türk, bunlar da böyle falan denmesin diye. Ama her zaman aynı şeyi göremiyoruz diğer turistlerde ve hani ne olursa olsun deyip istedikleri gibi özgürce takıldıkları çok oluyor.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Bir de şöyle bir yöntem belirlemiştik. Oturduğumuz yerde turistler bağırarak konuşuyor. Neden böyle bir şey yapılıyor bilmiyorum. Bundan sonra herkesin dikkat edeceğini düşünüyorum. Gerçekten dikkat edin. Ee, çevredeki turistler işte fark etmiyor hangi <laughs> yabancı turist oldu. Bağırarak konuştukları için biz de onlar gibi konuşarak onları rahatsız ettik. Ve bizim bağırdığımızı görünce bize garip garip bakıp sonradan aa evet biz de bağırıyoruz deyip susmaya başlıyorlar ya da sessiz konuşmaya başlıyorlar. Yani bu bir yöntem bizim için. Biz bunu artık her yerde yapıyoruz. Yabancı turist bağırıyor, biz de bağırarak konuşmaya başlıyoruz. O oradan direkt fark edip bu sefer sesini kısmaya başlıyor.
Direkt.
Etkili bir yöntem. Öneriyorum.
Geçen programda da bahsettiğim gibi siz Temmuz ayında çıkmıştınız Türkiye turuna, değil mi? Yazın yani planladınız bu geziyi. Dolayısıyla yazın gezmek hem sıcaklık açısından hem de insan yoğunluğu açısından sizce zor muydu? Tavsiye ediyor musunuz?
İlk ben yanıtlayabilir miyim?
Hı hı.
Bence kesinlikle stratejik bir hataydı bizim için. Biz zaten çalıştığımız firmalara da yılda bir ay İstanbul'da olmadığımızı söylüyoruz. Ama burada ben ilk başta acemilik yapıp Temmuz ayında İstanbul'da olmadığımı söylemiştim. O yüzden biz Temmuz ayında çıkmak zorunda kalmıştık. Halbuki biz bunu Eylül'de de yapabilirdik, Mayıs'ta da yapabilirdik. Ama olmadı. O yüzden sıcak mahvetti bazı anlarda. Ben çok seviyorum sıcakta terlemeyi, yorulmayı, beni haşlamasını, böyle yoğurmasını çok seviyorum sıcağın. Ama Tuğba sevmediği için bazı noktalarda Tuğba arabada klimayla otururken ben güneşin alnında yürüdüm. Böyle şeyler de yaşandı.
Ya Tuğba sevmediği dedi. Ben İzmir'de doğup büyümüş biriyim. Sıcağa alışkın. Yani dayanamadığım sıcağı siz düşünün. Hani Gaziantep'te çok görmek istediği bir cami miydi?
Kilise.
E, yürümek istedi ve hava inanılmaz derecede sıcak. Dedim ki tamam seni kırmayacağım ve yürüyeceğim. Yürüdük, yürüdük, yürüdük ve abartmıyorum üç dört kilometre yürüdük. Çünkü araba park edecek yer yoktu. Mecburduk arabayı hiç çıkartmadan gitmemiz gerektiğine. Mecburduk.
Hı.
<laughs> Gittik, restorasyon vardı. O, o an, o an o kadar sinirlendim ki geri yürüyeceğim bir de o yolu ve taksi yok.
Giremedik.
Yani böyle bir şey bulamamak çok ilginçti. Orada taksi bulamadık ve yürüdük yani yine geri.
Bir de kesinlikle öğlen sıcağında Patara'ya gitmesinler.
Evet.
Hayatımda en sıcağı hissettiğim nokta orasıydı Patara'da.
Bir de Side.
Öğlen böyle elli derece falandı. Yok, Side o kadar değildi bence.
Side de çok sıcaktı ama Patara'ya öğlen sıcak böyle, yani hava böyle asılı duruyor gözünüzün önünde. O sıcak, o yanma, yani bir kutu güneş kremi sürmüşümdür. Yine de ferahlayamamıştım. Su falan öyle bir şey yok yani. Gerçekten hayatımın en sıcak günü elli derece gözüküyordu zaten yani hava orada.
Çok sıcaktı.
Yani yazın gezmeyi çok tavsiye etmiyoruz bu programdan. Belki ilkbahar, Mayıs güzel bir bence ay.
Eylül bence.
Mayıs ve Eylül ideal.
Baharlar, evet. Bu bu arada dinleyicilerimizden gelmişti. Ee, yine aynı şekilde dinleyicilerimizden gelen diğer bir soru. Ya bunu da yanıma almayayım, lazım olmaz deyip almadığına pişman olunan parça nedir?
Alıp da pişman olanı söylemek istiyorum ben önce. Alıp da pişman olduğumuz şezlong. Biz iki tane kırmızı Ikea'dan almıştık. Ikea'dan şezlong aldık yanımıza. otuz dört gün sürdü yanlış hatırlamıyorsam tur. Bir kere kullandık, o da son gün. <laughs> Biz bunları niye kullanmadık değil. Son gün kullandık ve ve arka koltuğu tamamen işgal ediyor. Yani işgal ediyor dedim. Oraya yasladığımız için arka koltukta tabii oturmak rahat olmayacaktı.
Yani otostopçu alamıyorduk onlardan ötürü.
Onu taşıdık.
Ya otuz dört gün boyunca bizimleydi ve hiç işimize yaramadı ya.
Son gün ayıp olmasın artık. Hani bunu da kullanmış olalım diye oturduk.
Hani keşke şunu da alsaydık dediğimiz olmadı çünkü Gezi konusunda ben çok tecrübeliyim.
Priz. Arabanın prizini almamıştık. Priz mi deniyor ona? Hani arabanın şarj için bir şey yapılıyor ya arabaya.
Hı hı.
Onun bir parçasını alacaktık.
Anladım. O yok, yoktu zaten onu, o bizde.
O yoktu.
Şöyle, arabanın çakmaklığından on iki voltluk elektrikten biz normal onu prize dönüştürüp fiş olarak kullanmak istiyorduk. Sadece öyle bir aparat alacaktık da yolda alacak uygun bir yer bulamadık. Bir tek onun eksikliğini yaşadık ama onun dışındaki kısımlarda çok tecrübeli olduğumuz için yolculuk konusunda eksiksizdi yani, öyle söyleyeyim. Fazlalıklıydı hatta.
Bir de Crocs'larımız yoktu. O da büyük bir detay. Crocs'umuz yoktu.
Aa, doğru.
Yanımızda değildi Crocs'larımız. Crocs çok hayat kurtarıcıymış o konuda. Bu arada ben yıllarca tuvalet terliği diye dalga geçip özür diliyorum.
Özür dilerim.
Burada herkesin huzurunda Crocs'a tuvalet terliği dediğim için özür diliyorum. Yıllarca dalga geçip şu an vazgeçemiyorum çünkü çok güzel. Ee, Birkenlerimiz ıslandığı zaman güzel olmuyordu, kullanışlı olmuyordu ama Crocs'lar ıslandığı zaman çok kullanışlı olduğu için ve onları yanımıza almadığım için üzülmüştüm.
Sonraki soruya geçiyorum. Yine dinleyicilerimizden geldi. Bunu da aslında birçok noktada cevaplandırmıştın ilk bölümde. E, ama tekrardan belki farklı bir e, bakış açısıyla cevap verebilirsiniz. Plan yapmayı sevmeyen biri olarak kervan yolda düzülür mü hocam hiç diye bir soru geldi. Demek ki soran kişi plan yapmayı sevmiyor ve nasıl işler diye. Çünkü sizin yaptığınız plan çok planlıydı anladığım kadarıyla belli noktalarda.
Evet. Biz bazılarını boşluk, bazılarını full doldurma şeklinde ilerlemiştik. Bence kervan yolda asla düzülmez. Döndüğü zaman o yaptığı yolculuktan bir şeyler elde eder. Ama bu bütün adına bir şey ifade etmez. Çünkü hep pişman olur. Birileri orayla ilgili orada şurada vardı, burada vardı dediğinde aa ben oraya gitmedim ya diyeceği birçok nokta olacaktır. Bence kervan yolda düzülmez. Ancak bir kere gezdikten sonra hiç plan yapmadan o yola gidip çıkmak keyif verebilir.
Ve son olarak şunu da sormak isterim. Hem anılar genelde keyifli, güzel oluyor sona doğru. Geçen sefer de anlattığın anı gibi. Bu seyahat esnasında üzüldüğünüz bir şey veya olay oldu mu?
Oldu. Bir tane aklıma geliyor şu an. Biz e, Palovit Şelalesi miydi?
Evet.
Oraya gitmek istedik ve çok yağmur yağıyordu ve çok fazla servis vardı. Oraya kadar gidip giremedik şey. Yani oraya çıkamadık falan, böyle bir kargaşa olmuştu. Orada üzülmüştüm. Hem o yağmurda vaktimiz boşa gitti, hem kendimizi riske attık. Yol sıkıntılıydı falan. O zaman üzülmüştüm. Yani neden böyle oldu? Biz oraya çok hevesliyiz falan diye. O beni biraz üzmüştü.
Ben Ani harabelerinin harabe halinde olmasına çok üzülmüştüm. O aklıma geldikçe hala üzülürüm. Bir de Antep'te ben bir böyle kötüleştim, fena oldum. Bir gün dışarı çıkamamıştım otelden, böyle yatmıştım. Uyumuştum yani bayağı. O zaman da üzülmüştüm, ah be bir gün boşa gitti diye. Başka insani bir durumda üzülme yaşadım mı? Yaşamadık ya öyle bir şey.
Mesela Türkiye'ye dair üzüldüğünüz bir şey oldu mu? Yahut da hani böyle düşünmediğiniz ama gerçeklerle yüzleştiğiniz diyeyim.
Tabii ben kesinlikle şunu söyleyebilirim.
Oldu.
Ben Doğu'nun ülkemizde ana akım medyada ötekileştirildiğini gezerken çok net görmüş oldum. Bu Turizm Bakanlığı'nın tanıtım videolarında gösterdikleri şeylerin hepsinin yaza dair olması bence çok saçma. Harika ya, oranın insanı da çok güzel, tarihi eserleri de çok güzel. Ülkemizin önemli parçalarından biri. Sanki oraya gitsen yok başına bir şey gelecekmiş de, yok işte oranın insanları tersmiş de, yok ırksal problemler varmış da. Ne, hiç öyle bir şey yok. Ülkemizin mis gibi şehirleri. Üzüldüğüm noktalardan biri buydu, farkındalığına eriştiğim. Bir diğeri de gerçekten taşı toprağı altın bir memleketin üstünde olmamıza rağmen, vallahi billahi çalışmadan para kazanabileceğimiz bir coğrafyada olmamıza rağmen bu antik kentlerin, bu tarihi eserlerin, bu doğal güzelliklerin bu kadar gizli kapaklı kalması, sanki insanlar buraları bilmesin, buralara gelmesin, geldiğinde de anında buradan uzaklaşsın diye tasarlanmış gibi olması benim canımı hep sıktı. Hep sıktı yani. Örnek veriyorum. İnsan faydasına bir şeyin yapılmadığına ben çok şahit oldum. Meydanlara yapılan aptal saat kuleleri. Antik kente gidiyorsun, soluklanacağın bir yer yok. Bakıyorsun kafeteryasına su on beş lira. Ya su neden on beş lira ya bir ören yerinde? Ya da daha uygun o konaklama imkanı olabilecekken yurt dışından gelen adama beş yüz lira konaklama, ben yurt içinden aldığım zaman bin lira. Bunların hepsi benim çok üzüldüğüm, sinir olduğum, yarın öbür gün güç elime geçerse de değiştireceğim şeyler. O yüzden ülkem adına üzüldüğüm noktalar bunlar oldu. Hiddetlendim biraz, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Tuba?
Ben <clears throat> şu an önümde harita açık da bir yandan aklıma gelsin. Haritaya bakınca Ardahan'ı görünce aklıma geldi. Bu arada Ardahanlar inanılmaz derecede. Ne kadar çok inanılmaz dedim. Tatlı insanlar. Gerçekten çok hem yardımseverlerdi, hem neşelilerdi, hem de çok güzel misafir ağırlıyorlar. Biz bizim yoldan geldiğimizi anlayınca bizimle çok ilgilenmişlerdi. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ardahanları çok seviyorum. Ancak <laughs> Hopa'dan Artvin'e doğru giden Şavşat falan, orada bir yol var. Çok sıkıntılı bir yoldu. Sonra Artvin merkezden de Ardahan'a giden bir yol var. Bizi birisi orada kesse kimse bulamaz. Ne ışık, ne telefon çekiyor, ne böyle bir koruma, bir güvenlik önlemi, hiçbir şey yok. Uçurum kenarında bir yol. Gerçekten ve rakım çok yüksek. iki bin, iki bin beş yüz civarında bir rakım.
beş yüz.
Yani bir tek orada biraz ürkü, yani korkmuştum. Üzülme olmayacak belki ama bayağı bir de korkmuştum. Yani nasıl geçeceğiz Emre? Ve gece yoldaydık biz. Böyle bir hataya düştük. Yani gidelim ne olacak diye düşündüm ama öyle bir yol olduğunu bilseydim ben kesinlikle cesaret etmezdim. Gidelim demezdim. Yani hayvan sansar mı gördük? Tilki mi gördük?
dört beş tane yaban hayvan gördük.
Hani yaban <laughs> hayvan falan gördük yolda. O biraz kötüydü.
Ben Tuğba'nın ayetlere bu kadar hakim olduğunu o yolda öğrendim.
Dualara, ayetlere diyorsun.
Evet.
Tabii ya, o ne ayetel kürsüydü be.
Şey çok katılıyorum yani bazı imkansızlıklar sunuluyor yani insanın yararına olmayan yahut da yani yararına olan yolu tercih edilmeyen ama bence de yerli turiste yahut da yani işte gençlere artık neyse otuz yaş altına mı yapıyorsun bilmiyorum ki bu da bence haksızlık. Yani tam gençler de görmeli ama neden orta yaşlılar da gidip görmesin ki? Zaten belli bir yaş sonra insanlar çalışıyor çalışıyor belli yaş sonra ge- gezmek istiyorlar. Dolayısıyla bence de bazı kolaylıklar sağlanması gerekiyor. Tabii en başta oralara sahip çıkılması gerekiyor. Önce sahip çıkması sonra da ulaşımının yani elde edilebilirliğinin kolaylaştırılması gerekiyor kesinlikle. Çok
Benim burada bir proje önerim var sevgili Kültür Bakanlığı'na.
Buyurun.
Bence her T C kimlik numarasının bütün kültür varlıklarına sadece ömründe bir kere ücretsiz girme hakkının olması gerekiyor.
Hmm, evet.
Ben bir kere ücretsiz Topkapı Sarayı'na girmeliyim. Bir kere ücretsiz Ani Harabelerine girmeliyim. Bunu yaptıkça ben ücretsiz girdikçe motive olacağım. Hiç tadını almadığım bir yemeği nasıl talep edebilirim ki? Belki bir sonrakini kendi özgür irademle isteyeceğim ve başkalarının da istemesini sağlayacağım.
Ki müze kart alıyorsun her yerde de geçmiyor.
Mesela.
Evet.
O da insanı çok zorluyor. O yüzden onların yaygınlaştırması gerekiyor. Peki son olarak başka bahsetmek istediğiniz bir şey var mı? Öneri, yorum, görüş.
Ben şöyle bağlamak isterim. Türkiye turu yapacak ve buna bu podcastleri ilgiyle dinleyen kişiye. Bunu kesinlikle yapsın. Param yok bahanesine sığınmasın. İmkanım yok diye kendini avutmasın. Yanına birini bulmasa da yolda birini bulabilir. Gitsin insanlarla konuşsun. Bedavaya konaklayabilir. Yolda çalışarak para kazanarak yolu devam ettirebilir. Niyeti gezmek olduktan sonra Evliya Çelebi çok zengin de mi gezdi? Hayır. Sadece gezmek istedi. Allah da rızkını verir. Gezecekse sadece yola çıksın. Başka ben bu konuyla ilgili gerçekten bir şey öneride bile bulunmuyorum. Hiçbir şeye bağlı değil gezmek. Sonuçta yani dini inancı olanlara da şöyle bir şey söyleyeyim. Allah yeryüzünü ayaklarınızın altına serdim. Yürüyün, gezin diyor. Bu bir farz yani. Gezip bir şeyleri görmek, orada onun yarattıklarına derin anlamlar bakmak, tefekkür etmek, vay be demek. Geçmiş insanlardan yarattıklarından, onların inşa ettiklerinden ve bıraktıklarından ibret almak, düşünmek. Birçok şeyin başlangıç noktası bizim ülkemizin olduğu coğrafya ya. Ya Amerika'ya gidiyorsun, adam mesela orada sütun yapmış böyle, iyon sütunu. O burada yapılmış ilk. Yani mimarların çıktığı bölge Afrodisyas'mış. Oraların mimarı meşhurmuş. Bunları işte gördükçe insanın daha başka bir e, zihinsel yapısı oluyor. Ben de hala kendimi gerçekleştirme sürecinde araştırıyorum, ediyorum. Kesinlikle yola çıksınlar. Ben başka bir şey demiyorum. Peki sen ne dersin hanım?
Benim gözlemlediğim de şöyleydi. Türkiye'nin her köşesi farklı gerçekten ama keyifli. Yani Karadeniz'e gittiğinde farklı bir ilk, iklim, işte farklı bir coğrafya, gezerken insanlar farklı tavırda ama gerçekten keyifli. Doğuya gittiğinde çok daha başka, yemekler başka, İnsanların yine tavrı değişiyor. İşte Akdeniz'e geldiğinde çok daha başka, Ege'ye geldiğinde bambaşka ki Egeli olarak e, gezdiğim zaman Her yerden keyif aldım. Ben biraz ön yargılıydım da acaba bazı yerlerde sıkıntılı olacak mı? Evet, hani üzüldüğüm ya da sıkıntılı olan noktalar vardı ama gerçekten gezdikçe çok keyifliydi. Şimdi bir kişi bir şehirle ilgili bir şey söylediğinde orayla ilgili aklımda bir şey olması da çok hoşuma gidiyor. Önceden doğudan hiç, yani tamam Karadeniz'e gitmiştim, İç Anadolu'da işte Ankara'ya vesaire gitmiştim ama doğuda çok da bir yere, hatta hiçbir yere gitmemiştim. Ama şimdi orayla ilgili de fikrimin olması, bilgimin olması çok hoşuma gidiyor. Konu açıldığı zaman ya da bir şey anlatıldığı ya da bir şey okuduğum zaman gözümde artık canlanıyor. Önceden canlanamıyordu da nasıl olur anlayamıyordum ama şu an gözümde canlandığı için o da hoşuma gidiyor. Bence her yeri gezemese bile kişi mutlaka doğuda birkaç şehre, Karadeniz'de birkaç şehre en azından o havayı solumak için gitmesi lazım ve yerlilerle kesinlikle tanışması. Yerliler biraz komik oluyor ama <laughs> yerlilerle de kesinlikle tanışıp muhabbet etmesi lazım.
Ya doğru doğru.
Kim milyoner olmak ister de bir soru çıkınca bile insan mutlu oluyor. Aa, ben buraya gittim, ben burayı biliyorum falan. Yani cevabı bilemesem bile hani o bilgelik insana gerçekten bir huzur veriyor. Yunus Emre'nin dediği gibi yani gezdim gördümden ziyade bildim bence çok önemli. Söylediklerinizi özetleyecek bir şey söyleyeceğim. Çok klişe ama <laughs> söylemek istiyorum, içimde kaldı. Yola çık, yola çık.
Evet, Reel'cilerin.
Aslında özetleyen o oldu yani. Yola çık, gerçekten bir şekilde seni götürüyor o yol ama senin önce yola çıkman gerekiyor.
Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum.
<chuckles>
Bir de birçok antik kent gezdik ama benim en sevdiğim, en göz bebeğim olan Afrodisyas var. Aydın'dan Denizli istikametine doğru giderken bu söyleşiyi diyeyim, <laughs> dinleyen herkesin mutlaka gitmesini istediğim, görmesini istediğim bir yer. Gerçekten gidince çok farklı olduğunu anlayacaksınız. Ülkede en çok Efes herhalde ön planda.
Tabii.
Efes falan çok bilinir ama gerçekten Efes'ten İzmirli olarak söylüyorum. Kat kat güzel ve inanılmaz bir yer. Gidilirse çok mutlu olurum. Ben bunu özellikle eklemek istedim.
<chuckles>
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir program oldu. Umarım bizi dinleyenler de çok faydalanırlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.